Merhabalar. Bugün internette 600 TL'ye satılan, 20 Mayıs'ta BİM'e 350 TL'ye gelen Tefal'in Secure 5 Neo 5 güvenlikli 2 basınçlı düdüklü tenceresinin kutu açılışını yapmak ve kısa bir ön değerlendirme yapmak istiyorum. Bu düdüklü tencere 6 litrelik, benim gördüğüm an bunu almalıyım dedim. Gerçekten büyük bir indirim yapılan kaliteli bir ürüne benziyordu. Öncelikle şu üst tarafına bakalım. Şurada garanti belgesi kaydettirmek için. Şurada çalışma subabı, basınç göstergesi, güvenlik subabı, otomatik kilit sistemi ve kapak contası, 5 tane güvenliği, kontrollü buhar çıkışı var ortasında düğmelerin, 2 basınçlı, 2 basınç seviyesi ve kolay açma kapamayı da bir özellik olarak göstermişler. Yani iyice cılkının cılkısı. Şuradan açalım. Bu çıkıyor. Salla. Ürünü çıkaralım. Şu kadar büyük bir kullanım kılavuzu var. Ürün 10 yıl garantili. Kutunun üstündeki garanti belgesini kullanım kılavuzuna yapıştırmanız gerekiyor. Şimdi biraz bakayım. Sanırım garanti belgesinin üzerinde azami tamir süresi 23 gündür diyor. Tefal Plus sitesine garanti kağıdını kaydettirirseniz satış sonrası desteğinin daha iyi olduğu söyleniyor. Eğer Bim'den alırsanız, yani nereden alırsanız alın, fişini saklamanız gerekiyor. Garanti belgesi olarak geçiyor. Buradan hemen şöyle çıkaralım. Ürün 6 litrelik, gerçekten büyük. Ama ben kaliteyim diye bağırıyor. Gerçekten bağırıyor. Ürünün boyutunu göstermek için yine ben bir laptop örneği göstereceğim. Laptop bu kadar. Ürün bu kadar. Hatta şurada yaklaşık 1 metrelik bir mikrofon var. Onunla da boyunu görebilirsiniz. Sapı plastik. Sert plastik. Kuvvetli plastiğe benziyor. Üstündeki iki bakalım. Burada düdük, klasik bildiğimiz düdük, buradan basınç çıkıyor. Şurası buhar tahliye borusu. 5 tane güvenliği sallayın. Şurada basınç seviyesini ayarlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi ben çok düdük tencerelerden anlayan bir değilim. Sadece fiyat performansını değerlendirmek istiyorum. Bakın olduğu gibi yansıyor. Beni de gösteriyor. Oldukça parlak. Şuradan şunu açalım.
Kapak bu şekilde. Oldukça bir sağlam bir ürüne benziyor. Çelik demiştim. 6 litrelik bir çelik. 10 yıllık garanti süresi var. Şöyle bir ABC katmanlarını gösterin. Pek ilgilenmeyeceğim bir şey. Ürün bu şekilde. Maksimum 2/3'ünü, 3'te 2'sini doldurun denilmiş. Kilitlenme mekanizmasını bir daha gösterirsem. Şahsen ben evimizdeki düdüklünün kapağını çıkarmakta zorlanıyorum. Buna çok daha kolay yapmışlar. Bakın kilitlendi. Bir daha göstereyim. Hani tam sabahtan akşama kadar oyun oyna boz mekanizması yapmışlar. Benim gibi eli sert insanlar için fazlasıyla bozulmaya müsait. Yani tabii ki dayanıklıdır da ben elime attığım her şeyi bozduğum için buna pek dokunmayacağım diyelim. Ürün böyle. 10 senelik garantisi var deniliyor. Rahat rahat ben 10 sene gideceğini, 20 senede gideceğini düşünüyorum. Hani kullanımıza bağlı. Bu tür ürünler eskimiyor. Çelik dediğim gibi 6 litrelik bir düdüklü tencere ihtiyacımız vardı. Gerçekten kaliteli bir ürüne benziyor. İnternette 600-700 liraya satılıyor demiştim. Bim'den ben 350 TL'ye aldım. Koşarak aldım. Hiç bu işlerle ilgilenmeyen biri olarak benim bile dikkatimi çekti. Bu ürün 350 liraya çok iyi bir ürün ama hani benim baktığım kadarıyla ben biraz fiyat performansa odaklanan her üründe biri olarak 600 lirada verilse ben rahatlıkla alınıp kullanılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki ben bu konulardan pek fazla anlamıyorum ama siz buna bakarak diğer ürünlerle karşılaştırarak Tefal'in bir marka algısı var. Hani benim en çok beğendiğim şey şu oldu. Önceki düdüklü tencereyi ben açamıyordum. Çok hoşuma gitti burası. Bakın şurayı göstereyim. Tık diye kilitleniyor. Hadi ya. Kilitlemesinde şu kısımlarla bakın burada bir plastik yapmışlar. Daha iyi kilitlensin, daha iyi hava yalıtımı olsun diye. Şuradan hava düdüğü olduğunu söylemiştim bakın. Yukarı doğru geliyor. Şuradan göstereyim. Bakın. Hemen net diyeyim. Bakın. Artık bunu ev hanımları deneyecek ama ben gerçekten hiç bu konulara ilgi duymayan biri olarak tamamen kanala inceleme olsun diyerek çekmiş biri olarak bu ürünü beğendim, tavsiye ediyorum. 600 liraya da alabilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Alanlar güle güle kullanmayı, alamayanlara daha iyisinin nasip olmasını diyerek videomu kapatmak istiyorum.